Merhaba arkadaşlar, ben size Türkiye Ekonomisi Sektörel Yaklaşımı adlı kitabın 4. bölümü olan Türkiye'de Hizmetler Sektörü adlı bölümü anlatacağım. Öncelikle hizmetler sektörünü tanımlayalım. Hizmetler sektörü en basit haliyle tarım ve imalat sanayi dışında kalan her şey olarak tanımlanabilir. Hizmetler sektörü farklı biçimlerde sınıflandırılabilir. Dünya Ticaret Örgütü'nün yaptığı detaylı hizmetler sektörü listesinin ana başlıkları şu şekildedir. Ticaret, iletişim, inşaat ve ilgili mühendislik, dağıtım, eğitim, finans, çevre, sağlık, turizm, ulaşım ve diğer hizmetler. Avrupa Birliği'nde ekonomik sınıflama sistemi olarak kullanılan NACE'ye göre ise hizmetler sektörü şu alt başlıklardan oluşmaktadır. İnşaat ve emlak, ticaret, ulaşım, barınma ve yemek, bilgi ve iletişim, finans, kamu hizmetleri ve savunma, sosyal güvenlik, eğitim, sağlık, sanat ve eğlence hizmetleridir. Türkiye 1994 yılında Dünya Ticaret Örgütü bünyesindeki Hizmet Ticareti Genel Anlaşması'nı imzalamıştır. Bu bağlamda hizmetler sektörünün serbestleştirilmesi yönündeki engelleri kaldırma taahhüdünde bulunmuştur. Bu anlaşma hizmet ticaretine ilişkin kavram ve kuralları koyan ilk çok taraflı anlaşmadır. Türkiye'de hizmetler sektörünün incelenmesinde öne çıkan sektörler şunlardır: Ulaştırma, eğitim, sağlık, finans, turizm ve inşaat sektörüdür. Ulaştırma sektörü demiryolu, karayolu, denizyolu ve havayolu sektörlerini kapsar. Osmanlı'da özellikle demiryolu taşımacılığının ayrı bir önemi vardır. Eğitim, eğitimin büyük bir kısmı kamu hizmeti olarak karşılanmaktadır. Eğitim, okul öncesi eğitimden üniversiteye kadar olan süreci kapsar. Temel eğitim 1997-1998 ders döneminde 5 yıldan 8 yıla çıkarılmıştır. Sağlık sektörü, sağlık hizmetleri genel itibariyle kamu hizmeti olarak sağlanmaktadır. Anayasanın 56. maddesine göre herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Devletin bu hakkın yerine getirilmesi için gerekli düzenlemeleri yapma görevi Sağlık Bakanlığı'ndadır. Türkiye'de bankacılık.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk bankacılığı. Cumhuriyet'ten önceki dönemde ilk bankacılık faaliyeti 1847 yılında İstanbul Bankası ile başlamış, bankanın faaliyeti 1852 yılına kadar sürmüştür. 1856'da Osmanlı Bankası kurulmuştur. Bu banka para basma işini de içeren borçlanmayı üstlenerek Banka Osmanlı Şahane adıyla Devlet Bankası olmuştur. 1888'de Ziraat Bankası ilk Türk Bankası olarak kuruldu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında 17 yabancı banka, Ziraat Bankası, İtibar Milli Bankası ve 16 küçük yerli banka bankacılık sistemini oluşturmaktaydı. 1930-1945 dönemi. 11 Haziran 1930 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kurulmuştur. 1933 yılında Sümerbank ve İller Bankası kurulmuştur. 1935'te Etibank, 1937'de Denizbank ve 1938'de Halk Bankası kuruldu. Bu dönemde Zonguldak Yatırım Bankası ve Kayseri Milli İktisat Bankası yerel banka olarak kurulmuştur. 1929 ekonomik krizi ve kamu bankalarının gelişmesi nedeniyle bazı yerel bankalar kapandı. 1946-1960 dönemi. 1947 yılında Yapı Kredi Bankası, 1948 yılında Akbank Türkiye Kredi Bankası ve Tütün Bank'ın kurulmasıyla özel bankalar ve şube bankacılığı yaygınlaşmıştır. 1958 yılında bankacılık mesleğinin gelişmesi, işbirliğinin sağlanması ve haksız rekabetin önlenmesi amacıyla Türkiye Bankalar Birliği faaliyete geçmiştir. 1952 yılında Denizcilik Bankası, 1954 yılında Türkiye Vakıflar Bankası, 1959 yılında Türkiye Öğretmenler Bankası kurulmuştur. 1961-1960 dönemi. Planlı dönemde çok şubeli büyük bankacılığın ve ihtisas bankacılığının gelişmesi, holdinglerin bankaları satın almasıyla ortaya çıkan holding bankacılığı önemli özellik olarak ortaya çıkmaktadır. Kalkınma ve yatırım bankacılığı yapmak üzere 1960 yılında Turizm Bankası kurulmuştur. 1962 yılında iki bankanın birleşmesiyle Anadolu Bankası kurulmuştur. 1963 yılında Sinayi Yatırım ve Kredi Bankası, 1964 yılında Amerikan Türk Dış Ticaret Bankası kurulmuştur. 1980-1990 dönemi. 24 Ocak kararlarıyla başlayan ekonomik ve finansal liberalizasyon bankacılık sistemini de etkilemiştir. Türk banka sisteminde finansal liberalizasyon sonucunda modern teknolojiler bankalar tarafından benimsenmiş ve bilgisayar teknolojisine geçmişlerdir. Ekonomik yapıdaki değişim sonucu yabancı bankaların sayısı hızla artmıştır. 1980-1990 yılları arasında 8 yabancı banka olmak üzere toplam 19 ticaret bankası kurulmuştur.
1991-1998 dönemi. Bankalar 1990'lı yıllarda teknolojik yatırımları tamamlamaları, para ve sermaye piyasalarının kurumsallaşması sebebiyle farklı bir yapıya sahip olmuşlardır. 1990 sonrası dönemin bir diğer özelliği Türk bankalarının banka kurma ve kurulan bankalara iştirak yoluyla yurt dışına açılması ve Türkiye'de kurulan yabancı banka veya şubelerin sayısının artmasıdır. Bu dönemde Eti Banka bankacılık faaliyetleri ayrılarak isim haklarının satılması sebebiyle ilk defa bir kamu bankası özelleştirilmiştir. 1999-2002 dönemi. Bu dönem ekonomik kriz ve düzenlemelerle dikkat çekmektedir. 1999 yılında %23,5 olan yabancı bankaların oranı 2002 yılında %27,8 olarak gerçekleşmiştir. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu tarafından 5 bankanın yönetimine el konulmuştur. 1997-98 yılında 3 bankaya el konulmasıyla fondaki banka sayısı 8 olmuştur. 2000 yılında 3 bankaya daha da el konulması nedeniyle bu sayı 11'e ulaşmıştır. 2003-2012 dönemi. Krizden sonra yeniden yapılanan bankacılık sektöründe daha önce %3'ü geçmeyen yabancı banka sayısı hızla artmış ve bu dönemde bankacılık sektöründe yabancıların payı %30'u bulmuştur. 2012 döneminde yabancı bankaların toplam bankalar içerisindeki payının arttığı dikkati çekmektedir. 2003 yılında %26 olan bu oran 2007 yılında %39'a yükselmiş, 2012 yılında %37,8 olarak gerçekleşmiştir. Turizm kişilerin devamlı yerleşmemek şartıyla çeşitli amaçlarla bireysel ya da toplu olarak 24 saatten fazla bir süreyle turizm endüstrisi kurumlarından da yararlanarak yaptıkları faaliyetler bütünü olarak tanımlanmaktadır. Turizmin ülke ekonomisine katkısı, ödemeler dengesine, istihdama ve bölgesel kalkınmaya olan katkısı olarak sayılabilmektedir. Turizm faaliyetleri değişik başlıklar altında toplanabilir. Bunlar dinlenme turizmi, spor turizmi, kültürel turizm, dini turizm, iş turizmi, kongre turizmi, sağlık turizmi olarak sayılabilir. Türkiye'de turizm ile ilgili ilk hareket Türk Seyyahın Cemiyeti'nin 1923 yılında kurulması ile başlamıştır. Turizm sektörünün geliştirilmesi amacıyla 1955 yılında Türkiye Turizm Bankası kurulmuştur. İnşaat sektörü konut, yol, baraj, liman ve köprü gibi tesisler üreten kuruluşlar ile bu yapılara doğrudan veya dolaylı olarak girdi sağlayan tüm kuruluşları kapsayan geniş bir sektördür. İnşaat sektörü genel olarak 6 alt grupta toplanmaktadır. Bunlar ev, apartman, ticari yapılar, sınai yapılar, kültürel ve sosyal yapılar ile diğer yapılardır. İnşaat sektörü emek yoğun, kalifiye eleman ihtiyacının fazla olmadığı, dışa bağımlılığın düşük olduğu bir sektördür. Sektörün ileri ve geri bağlantıları güçlü olması sebebiyle inşaat sanayi kollarını uyarmakta ve bu sektörlerde de üretim ve istihdam artışına öncülük etmektedir.
Bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.